Merhaba arkadaşlar, Deniz'in El İşi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek battaniyesinin kenarlarında oya yapımını anlatacağım. Bu bebek battaniyesinde füsto kullanıldı. Ama füsto kullanmadığımız zaman kenar oyası yapıyoruz. Bu oyayı pazen kumaşlarında, poplinlerde, tülbent kenarlarında, mendil kenarlarında hiç fark etmez, hepsinde kullanabiliyoruz bu oyayı. Şimdi daha önceden şu havlumun kenarında göstereceğim delikler açtım. Çünkü biraz zor oluyor tığın batması. Şimdi hep birlikte modelime başlayalım. İpim Alize Diva. Şöyle hemen bir tane ilmeğimi alıyorum. Siz de önceden delik açabilirsiniz. Burada 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şuradan giriyorum direkten hemen yana, ipimi arka taraftan alıp döndüm. Şimdi ipimin üzerine almadan ikinci bacağın ucuna giriyorum. İpimi çektim. Şöyle biraz sıkı yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şu dik gelen ilmeğimin dibinden girerek yan tarafa ipimi buradan çekiyorum. Boyu kadar.
Ve tekrar aşağıya inip bir tane zincir aldım. İlmek, zincir fark etmez. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. İpimi tığımın üzerine almıyorum. Bu bacaktan giriyorum. Hemen yan tarafa ipimi arkadan alıyorum. Çekiyorum ve topluyorum. Hemen dibine giriyorum. Çektim. Çok sıkı çekmeyelim. Toparladım. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şuradan girip yana batıyorum. İpimi arka taraftan çektim. Ve hemen iki bacaktan, ikinci bacaktan giriyorum. İpimi arkadan alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bacaktan girdim. Çok güzel kenar oyası oldu. Bunu mendillerde, tülbentlerde, battaniyelerde kullanabiliriz. Yine 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Gördüğünüz bu direkten girdim. Hemen yan tarafa ipimi arkadan çekiyorum. Birinci bacağımdan geçirdim ve topladım. Birinci bacak, tekrar ikinci bacağın dibinden ipimin üzerine, tığımın üzerine ipi almadan arka taraftan çekiyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim.
Modelim bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla destek verirseniz memnun olurum. Hoşça kalın.